Efendim, Radyo Klas mikrofonlarından sesleniyoruz. Bir taraftan da Number One TV ekranlarında bizi izleyenlere sevgi ve saygılarımızı bir kez daha iletiyoruz. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış'la sohbetimiz, söyleşimiz son bölümüne gelmiş durumda. En son internet başlığını atmıştık. Filtreler, yasaklar derken bazı sitelerle ilgili yeni spekülasyonlar da var. Bu konuda Sayın Bakanımız ne diyecek, ona bırakıyoruz sözü.
Bakın bu konuda gelmiş geçmiş en başarılı Ulaştırma Bakanı olan Sayın Binali Yıldırım bir açıklama yaptı. Bir yasak yok, bir filtre yok. İsteyen vatandaşımız filtre taktırmak isterse, yani çocuklarının hangi sitelere girip giremeyeceğini kontrol etmek isterse onlara bir opsiyon verilecek. Ama ben filtre istemiyorum, benim çocuklarım bulduğu her siteye girebilsin diyen dinleyicilerimiz varsa onların da bu hakkına saygı duyulacak. Birileri seçim öncesi bu işi istismar etmek istedi, çabalamak istedi. Ama hazır internete girmişken ben çok enteresan bir şeyi ise dikkatinize getirmek istiyorum. Danışmanlarım söylediler. PKK'nın internet sitesinde Sayın Bahçeli'ye metiyeler düzülüyormuş, övgüler düzülüyormuş. Bunu ülkücü kardeşlerimiz nasıl yorumluyor ben de çok merak ediyorum. Diyarbakır'da BDP'yi eleştiremeyen bir genel başkan ülkücü kardeşlerimizi nasıl temsil ediyor? Ben de onu çok merak ediyorum. Diyarbakır'a gidip ana dilinizi konuşacaksınız da karnınız mı doyacak demeyi bilen Sayın Bahçeli, BDP ile ilgili tek kelime söylemedi. Nedir bu muhabbet? Ben çok merak ettim. Çok enteresan geldi. Ama kol kola girmişler, AK Parti'ye saldırıyorlar. Bu ülkede gerçek vatanseverler, ülkeye üretimle, kalkınmayla, zenginleştirmeyle hizmet edenler AK Parti'de buluştular. Ben bütün dinleyicilerimin de AK Parti'den yana tercih kullanacaklarına yürekten inanıyorum.
Peki seçim esnasında seçmenlere özellikle belirtmek istediğiniz bir durum var mı, uyarı var mı? Hani diyorsunuz ya hatalı oy konusunda. Nedir? Mesela fiziki anlamda da hatalı oy oldukça sorun çıkarabiliyor bazen.
Yani tabii oylarını kullanırken dikkatli olsunlar. Mühürü tek bir partiye hemen ampulün altındaki boşluğa koysunlar. Katlarken de dikkatli olsunlar. O mürekkep başka yerlere sıçramasın.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin aydınlık yarınları için sandığa mutlaka gitsinler. Bakın başka partilere gönül vereceklerse bile olsun, demokrasimize sahip çıkalım. Bugün Suriye'de, Libya'da, Tunus'ta, Mısır'da insanlar sokaklara dökülmüşler, demokrasi istiyorlar. Bize özeniyorlar. Demokrasinin kıymetini bilmemiz lazım. İyi ki demokrasi var. Bu ülkede ödül de ceza da sandıkta verilebiliyor. Sokaklara dökülmeye gerek yok. Vatandaşım eğer bu hükümetin bu kadar rakamlarla ispatlanmış başarılarını görüyorsa gitsin orada ödülünü versin. Ama yok, ben bu hükümeti beğenmiyorum, başkalarının daha iyi yöneteceğine inanıyorum diyorsa o zaman da gitsin onları ödüllendirsin. Ama mutlaka demokrasimize sahip çıkalım, oyumuzu kullanalım. Bir de şunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii ki seçimlerde tartışmalar olur. Bunlar işin tuzu biberi. Ama başka Türkiye yok. Seçimlerden sonra milletimizin kararı her ne olursa Milletimizin seçtiği lider kim olursa onun arkasında kenetlenelim ve hep birlikte bu ülkenin kalkınması için çalışalım, çabalayalım. Çünkü bu ülkeyi dünyanın en güçlü ülkelerinden biri yapmak hepimizin boynunun borcu.